Merhabalar, ee, ceviz bahçemizdeyiz yine. Perşembe günü yapmış olduğumuz sayımda sayımız yirmi beşti. Bugün e, üzerinden üç gün geçti. Pazartesi günü on sekiz Mayıs. E, bugünkü sayımız da elli bir, yani bir haftalık sayımız da yetmiş altıya ulaşmış durumda. Meyvelerin fenolojisine de baktık. Onlarda da yine aynı şekilde e, meyveler fındık büyüklüğüne gelmiş durumda arkadaşlar. Hem meyve iriliğimiz hem de e, tuzaklarımızdaki sayılarımız çakıştığından dolayı size vermiş olduğumuz e, ilanın ne kadar e, doğru ve yerinde olduğunu gösteriyor bu durum. Yani bugün ve yarın on sekiz ve on dokuz Mayıs tarihlerinde ilaçlama yapacak olan ila, e, üreticilerimiz cevizde elma iç kurdu mücadelesini e, yerinde ve zamanında yapmış olacaktır. Kiraz bahçelerimizi kontrollerimize devam ediyoruz. Yine e, kiraz meyvemizdeki durum şu an için mevcut bahçemizde böyle olmuş, olmuş durumda. Fakat tüm bahçelerimizde aynı durum gözlemlenmiyor. Bazı bahçelerimizde daha yeni başlamış, bazılarında kızarmalar yüksek. Ama nihayetinde bizler tuzak kontrollerimiz ve bahçe kontrollerimizde ortalama olarak yapmış olduğumuz değerlendirmeler neticesinde bugün yani on sekizi ve yarın on dokuzu itibariyle vermiş olduğumuz kiraz sineği ilanının doğru bir zamanlama olduğunu tekrar kontrol etmiş ve bunu onaylamış durumdayız. Şu anda bugün ve yarın kiraz sineği ile mücadele edecek olan üreticilerimiz yine zamanında mücadelesini tamamlamış olacaklar.